En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün altı Ekim iki bin yirmi üç Cuma, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Başlıklara geçmeden önce sizleri hem YouTube hem de diğer sosyal mecralarda yayınladığımız videoları beğenmeye, paylaşmaya ve tabii ki siz de görüşlerinizi yorum olarak bizlerle paylaşmaya davet ediyorum. Bunu önemsiyoruz. Bunu bir kez daha buradan vurgulamış olalım. Geçiyoruz haber başlıklarına. Tabii yine yoğun bir gündem bizi bekliyor. Almanya'da maalesef camilere yönelik tehditler sürüyor. Bu da tabii endişeye neden oluyor. Bununla ilgili gelişmelere bakacağız. Yine Almanya'da hafta sonu seçimler var. Hem Hessen'de hem de Bavyera'da seçimler olacak. Onunla ilgili anketleri ve son gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Diğer bir önemli gelişme ise iki bin yirmi dört itibariyle vatandaşlık parası zamlanıyor. dört kişilik bir aile ortalama bin dokuz yüz elli dört euroya kadar yardım alabilecek. Bununla ilgili detayları da birazdan size aktarmış olacağız. Diğer bir gelişme ise Almanya'da elektrikli araçlara verilecek teşvik primi hemen hızlıca tükendi. Bununla ilgili hükümetin yeni adımlar atması bekleniyor. Bunun gelişmelerini de aktaracağız. Başka başlıklarımız da var. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da milyonlarca seçmenin bulunduğu Bavyera ve Hessen eyaletleri hafta sonu yeni hükümeti belirlemek üzere sandık başına gidiyor. İki eyalette de aşırı sağcı ve göçmen karşıtı A F D'nin gücünü artırması tedirginliğe yol açıyor.
Almanya'nın Bavyera ve Hessen eyaletlerinde sekiz Ekim Pazar seçim var. Ülkede en yoğun nüfuslu eyaletler arasında yer alan Bavyera'da yaklaşık dokuz virgül dört milyon, Hessen'de de dört virgül üç milyon seçmen sandık başına gidecek. İki eyalette de sağ popülist A F D'nin gücünü artırması tedirginliği yaşanıyor. Alman Devlet Televizyonu Z D F'in son kamuoyu yoklamasına göre Bavyera'da C S U yüzde otuz yedi, Yeşiller yüzde on altı, Özgür Seçmenler yüzde on beş, A F D yüzde on dört, S P D yüzde dokuz oy alıyor. F D P ise yüzde üç oy oranıyla yüzde beş barajını aşamıyor. Yeşiller Bavyera'da C S U ile ortaklık etmeye hazır olduklarını ilan ettikleri halde seçim kampanyası boyunca Yeşillerle ortaklık yok diyen C S U Genel Başkanı ve Bavyera Başbakanı Markus Söder'in özgür seçmenlerle ortaklığı sürdürmesine kesin gözüyle bakılıyor. Hessen'de ise C D U en güçlü parti konumunu koruyor.
Aynı kamuoyu yoklamasına göre C D U yüzde otuz iki, Yeşiller yüzde on yedi, S P D yüzde on yedi, A F D yüzde on altı, F D P yüzde beş oy alıyor. Sol Parti ise yüzde üçte kalarak yüzde beş barajını aşamıyor. Bu veriler ışığında Hessen'de C D U'lu Eyalet Başbakanı Boris Rhein'ın hem Yeşiller hem de S P D ile ortaklık etme şansının olduğu belirtilirken, Yeşillerle mevcut ortaklığın sürmesi bekleniyor.
Almanya'da camilere yönelik tehditlerde artış sürerken güvenlik endişeleri de büyüyor. Ülkede camilere yönelik son üç ayda otuz yedi tehdit mektubu gönderildi.
Almanya'da camilere yönelik artan tehditler söz konusu bölgelerde yaşayan Müslümanların güvenlik kaygılarını artırıyor. Son üç ay içinde otuz yedi tehdit mektubu alınırken bu rakamın aslında daha yüksek olabileceği ifade ediliyor. Bunun nedeni ise alınan tüm tehditlerin polise bildirilmemesi olarak açıklanıyor. Tehditlerin özellikle Aşağı Saksonya, Kuzey Ren-Vestfalya ve Hessen'deki birçok camiye yönelik yapıldığı aktarıldı. Yapılan araştırmalara göre söz konusu tehditlere rağmen bu eyaletlerdeki camilerde güvenlik önlemleri artırılmıyor. Güvenlik yetkilileri bu tehdit mektuplarının sayısının yeteri derecede yüksek olmadığını savunuyor. iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayında Müslümanlara ve camilere yönelik iki yüz elli sekiz saldırı gerçekleşti. Bu noktada saldırılar geçen yıla göre yüzden fazla artış gösterdi. Bu suçların çoğunun aşırı sağcı motivasyonlu olduğu da dikkat çekti. Ancak bu suçları işleyen veya şüpheli kişilerin hiçbiriyle ilgili tutuklama kararı alınmadı.
Almanya'da bu yıl başında faaliyete giren vatandaşlık parasında ücretler iki bin yirmi dört itibariyle yeniden güncellenecek. bir Ocak'tan itibaren yardımı hak eden vatandaşlara zamlı ücretler ödenmeye başlanacak. Yeni tarifeye göre bir Ocak'tan itibaren dört kişilik bir ailenin eline yaklaşık bin dokuz yüz elli dört euro geçecek. Ayrıca devlet bu ücretin yanı sıra vatandaşlık parası alanların kira, yakıt ve okul giderleri gibi tüm yan masraflarını da üstleniyor. Almanya'da beş milyondan fazla kişi vatandaşlık parasıyla geçinirken hükümetin sosyal yardımlara zam yapmasıysa çalışanlar tarafından eleştiriliyor.
Almanya'da vatandaşlık parasında bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren büyük bir artış bekleniyor. Almanya Sosyal Bakanı Hubertus Heil, zamla ilgili yaptığı duyuruda özellikle kriz dönemlerinde toplum olarak sosyal devlete güvenebilmeliyiz dedi.
Zutrauens der Ermutigung.
Bakanın zam kararına tepkiler de gelirken vatandaşlar için artık çalışmanın cazip olmayacağı da iddia ediliyor. Yeni zamla şu anda beş yüz iki euro olan yurttaş parasının miktarı yeni yıldan itibaren bekarlar için beş yüz altmış üç euro olacak. Örneğin iki çocuğu olan yalnız bir anne iki bin yirmi dörtten itibaren bin yüz doksan sekiz euro yerine ayda bin üç yüz kırk üç euro alacak. on dört on sekiz yaşları arasında iki çocuğu bulunan dört kişilik bir aile ise bu yeni düzenleme ile birlikte aylık bin yedi yüz kırk iki euro yerine bin dokuz yüz elli dört euro alacak. Ayrıca bu ailenin kira, ısınma, okul masrafı gibi tüm giderleri de devlet tarafından karşılanmaya devam edecek. Almanya'da iki bin yirmi üç Ocak ayı itibarıyla Bürgergeld uygulaması Hartz vier yerine getirilmişti. Almanya'da mevcut durumda beş buçuk milyon ihtiyaç sahibi vatandaşlık parası alıyor. Bunların içinde bir virgül altmış sekiz milyonu işsiz bulunuyor.
Almanya'nın Köln kentinde tadilat yapılan bir lisenin yakınında bulunan İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan patlamamış bomba paniğe yol açtı. Evlerini boşaltanlardan bazıları imha işlemi sırasında güvenlik amacıyla bölgede bulunan DİTİB Köln Merkez Camii'nde misafir edildi.
Almanya'nın Köln kentinde tadilat yapılan Kreuzgasse Lisesi'nin yakınında bulunan İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan patlamamış bomba paniğe yol açtı. Köln Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre lisenin yakınındaki inşaat çalışmaları sırasında bulunan bombanın imhası esnasında bölgede oturan beş bin dört yüz kişi tahliye edildi. Evlerini boşaltanlardan bazıları imha işlemi sırasında güvenlik amacıyla bölgede bulunan Köln DİTİB Merkez Camisi'nin konferans salonunda kurulan irtibat noktasında misafir edildi. Bombanın uzman ekiplerce etkisiz hale getirilmesinin ardından bölge sakinleri evlerine döndü. Almanya'da bazıları yerleşim yerlerinde olmak üzere İkinci Dünya Savaşı'ndan kalan patlamamış çok sayıda bomba bulunuyor. Bu bombalar uzmanlarca kontrollü şekilde etkisiz hale getiriliyor.
Almanya'da elektrikli araçlar için başlatılan ve üç yüz milyon euro bütçe ayrılan teşvik primi yapılan on binlerce başvuru sonrası ilk günden tükendi. Hükümet yeni başvuruları gelecek yıl başlatmayı planlıyor.
Alman Kalkınma Bankası tarafından başlatılan elektrikli araçlar için güneş enerjisi programı başladığı gün sona erdi. Kalkınma Bankası söz konusu teşvik primi noktasında iki bin yirmi üç yılı için tüm finansmanın daha ilk günden tükendiğini duyurdu. Kalkınma Bankası'nın web sitesinde teşvik programının durdurulması ile ilgili şu ifadeler yer aldı. Elektrikli araçlar için başlatılan teşvik primi programı çok yoğun bir rağbet gördü ve teşvik kaynakları ilk günden tükendi. Lütfen artık başvuru yapmayınız. Alman medyasının haberine göre sadece yirmi dört saatten biraz daha fazla bir süre içinde toplamda yaklaşık otuz üç bin başvurunun onaylandığı belirtildi. iki bin yirmi üç yılı için Federal Ulaştırma Bakanlığı tarafından sağlanan üç yüz milyon euronun tükendiği ifade edildi. Söz konusu prim için Federal Ulaştırma Bakanlığı toplam beş yüz milyon bütçe ayırdı. Geriye kalan iki yüz milyon euronun gelecek yıl tekrardan sunulması bekleniyor. Bununla ilgili yeni başvuru sürecinin ne zaman başlayacağı ise henüz açıklanmadı.
Evet, bu haberle hem bugünlük hem de bu haftalık Camia'da gündemin sonuna geldik. Bu haberlere ve daha fazlasına camia haber nokta com haber sitesinden de ulaşabilirsiniz. Pazartesi günü yeniden karşınızda olmak üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.